Herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay peynirli katmer tarifiyle geldim. Katmerin hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine fındık büyüklüğünde, küçücük bir fındık büyüklüğünde yaş mayamı aldım. Bir çay kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Ve hemen üzerine bir buçuk su bardağı ılık suyumu ekleyip şöyle mayamı erittim. Ardından yanıma aldım dört buçuk su bardağı unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Öncelikle unun büyük bir kısmını ekledim ve hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzunu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakıp tekrardan un eklemesi yapıyorum. Suda ve unda kullandığım su bardağı iki yüz milimlik klasik su bardağı. Hamurumu biraz toparlayıp spatulayı çıkarttım ve hemen elimle yoğurmaya geçiyorum. Elimle biraz şöyle karıştırdım. Tekrardan biraz daha un ekliyorum. Ben dört buçuk su bardağı undan dört su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre bu çok az değişebilir arkadaşlar. Unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumu yoğurma kabımın içerisinde birazcık yoğurup toparladım ve hemen masamın üzerine biraz unlayıp masanın üzerine alıyorum. Yaklaşık bir iki üç dakika masanın üzerinde şöyle güzel pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel oldu. Hemen şöyle bir tabağımın içerisine unlayıp hamurumu alıyorum. Üzerine bir streç kapatıp yaklaşık bir yirmi dakika bekletiyorum. yirmi dakikanın ardından tekrardan hamurumu masamın üzerine alıp biraz daha yoğurmaya geçiyorum. Bu şekilde mayasız hamurlar bekledikçe kendini biraz bırakacaktır. Tekrardan birkaç tur daha yoğurduğunuzda göreceksiniz ki pürüzsüz bir hamur elde etmişsiniz. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı gayet güzel oldu. Mayasız hamur dedim. Şimdi diyeceksiniz ki e, hamurun içinde maya var. Evet, hamurun içinde maya var fakat çok çok az arkadaşlar. Bu hamurumuzu mayalandırmayacaktır. Sadece pişerken şöyle yumuşak ve biraz katların açılmasını sağlayacaktır. Hamuru sekiz eşit parçaya bölüyorum. Ve tekrardan tabağın içerisini birazcık unluyorum ve bezelerimi tabağın içerisine dizip üstünü kapatıyorum. Bir on on beş dakika bekletiyorum.
Vaktiniz varsa yirmi beş otuz dakikada bekletebilirsiniz. Bezelerim beklerken ben iç harcımı hazırladım. Lor peyniri kullandım. üç yüz gram lor peyniri ve yarım demet maydanozu ince ince kıydım. İçerisine birazcık pul biber koyup karıştırdım. Ve iç harcım da hazır. Kenara alıyorum. Bu arada tereyağımı da erittim. yüz elli gram tereyağını erittim. Soğutup kenara aldım. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ve kenarda beklettiğim bezelerimden bir tanesini alıp hemen açmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi ilk etapta bezenin altını ve üstünü güzelce bolca unluyorum. Bezelerimi bir yirmi dakika beklettiğim için açarken gördüğünüz gibi hiç zorlanmıyorum. Gayet kolay bir şekilde açılıyor. Açarken yapışacağını hissettiğiniz an hemen çok az un serpiştirebilirsiniz. Ve hamurumu istediğim büyüklüğe getirdim yufkamı. En son kenarlarına biraz daha oklavayla bastırıp biraz daha inceltip büyütüyorum. Ve kenarda beklettiğim tereyağımı açtım. Yufkanın her tarafına güzelce sürüyorum. Tereyağını sürdüm. Ardından yufkanın ucundan tutup ortaya doğru gördüğünüz şekilde katlıyorum ve tekrar katladığım kısma da tereyağı sürüp diğer ucunu da katladığım ucun üzerine katlayıp tekrardan bolca tereyağı sürüyorum. Ve tam ortasına hazırladığım peynirli iç harcımı yerleştiriyorum.
Peyniri bolca yerleştirdim. Hemen gördüğünüz şekilde uç kısımlarında üzerine kapatıyorum. Kenarlarını mutlaka iyi bir şekilde bastırıp birleştirelim, yapıştıralım ki daha sonra pişerken açılma olmasın. Ve hazırladığım katmeri hemen kenara alıp üzerini bir bezle kapatıyorum. sekiz adet katmerimi de aynı şekilde açıp iç harcımı koydum. Kenara aldım, üzerini bezle kapattım. Tereyağı kullandığım için kenarda beklerken birazcık tereyağı donacaktır. Yani tam istediğim kıvama gelecek. En son e, hamurumu da bezemi de açıyorum. Gördüğünüz gibi ilk etapta unlamaktan korkmuyorum ki daha sonra yapışmasın. Ben sonuncu katmerimi hazırlarken tavamı ocağıma aldım. Tavamda güzelce ısıtıyorum. Peynirlerin çıkmaması için kenarları mutlaka güzelce bastırıp kapatmamız gerekiyor ve katmerim hazır. Bezin altına alıyorum. Bezin altında ilk hazırladığım katmeri masamın üzerine alıp altını üstünü birazcık unladıktan sonra merdane yardımıyla açıyorum. Açarken oklava da kullanabilirsiniz. Fakat merdane biraz daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi açması da hiç zor değil. İç harcına çok nemli, ıslak olmayacak. Yani çok yumuşak peynir kullanmasanız açarken de gayet kolay bir şekilde açarsınız.
Ve tamamdır. Katmerimi hemen ocağıma tavamın içerisine alıp pişirmeye başlıyorum. Ocağım büyük gözünde orta ateşte katmerimi güzelce pişiriyorum. Gördüğünüz gibi hafif bir şekilde kızaran katmeri çevirip birazcık ayçiçek yağı döküp ayçiçek yağıyla yağlıyorum ve hemen diğer tarafını çeviriyorum. Yağladığım kısım kızarırken ben tekrar üst kısmına da biraz yağ döküp güzelce katmerimi pişiriyorum. Pişirirken sıvı yağ kullandım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Pişirirken bu şekilde çevirerek pişiriyorum ki her tarafı eşit bir şekilde kızarsın. Ve tamamdır. Katmerimin her iki yüzü de gayet güzel bir şekilde kızardı. Hemen kenara alıp diğer katmerlerimi de aynı şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kızardı. Katmerimi kenara alıp hemen sunuma geçiyorum. sekiz adet katmerimi çabucak açıp pişirdim. İnanın bana açması, pişirmesi çok çok kolay. Çok büyük açmanıza gerek yok ve çok lezzetli oldular. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, içinde peynir ve maydanoz kullandığım için de çok çok lezzetli oldu. Size tavsiyem hemen pişirir pişirmez sıcakken servis etmeniz.
Tabii ki soğuduğu zaman da sertleşmiyor arkadaşlar. Sıcakken dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor. Soğuduğu zaman da şöyle yumuşak istiyorsanız biraz daha soğutabilirsiniz. O zaman da o dışındaki çıtırlık hafif gidiyor. Yumuşacık ve çok lezzetli oluyor. Ve katmerleri dört parçaya böldüm. Bu şekilde yenmesi çok daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyorlar. Katları teker teker açılmış, yumuşacık ve dediğim gibi çok çok lezzetli. İsterseniz sahura, kahvaltıya, isterseniz akşam ne pişireceğim diye düşündüğünüz zaman hemen hazırlayıp yanına çay, ayran ya da bir içecekle akşam yemeğinde geçirebilirsiniz. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.